Rüzgar da çıktı ama yine de beyazlarımız hızlanmaya başladılar. Hem de bayağı hızlanmaya başladılar dostlar. Böyle yeni söken kuşlarınızı rüzgar götürmeyeceğinden emin olursanız uçuramaya devam edebilirsiniz. Ee, ben biraz ara verdim. Boran şu yarışma için şunları yıkamış, şunları astı. Bir, bir saat, bir üç saat ara verdim. O yüzden böyle oldu. Rüzgar da çıkmış bulundu ama uçmaya devam ediyorum. Çünkü yavrular güçlü. Kanatlar güçlendi yani bayağı. Son birde olsalar da, son ee, ikide olsalar da bayağı bir tamamladılar yani. Kendilerini yaptılar. Ama henüz kanada kuyruğa yüklenmedikleri için sıkıntı yok uçurmamda. Ama eğer oyuna binselerdi, yani takla çevirip fişek tutmaya başlasalardı sıkıntı olabilirdi son ikide ya da birde ya da üçte. Çünkü fitil zorlayıp patlatır. Sakın ola öyle zamanlarda uçurmayın. Acele etmeyin. Sabredin. Sabrın sonu her zaman selamettir. Bunu da dipnot olarak geçelim. Aferin. İnecekler. İnsinler. Biraz zoom'da çekiyorum. <coughs> Aferin, takla inmeye başladılar. Hepsi de hedefin içine indi maşallah. Güzel. Diğer gruba geçeyim. Abi esintide bir uçun bakalım. Bir öğren esintide nasıl uçuluyormuş. Eşek sıpaları. Dört bir yana dağıldılar. Şu iki tane kuş yabancı arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum. Şunlar bizim kuşlar. Beş tane. İki tane yabancı gidiyor. Bunlar da posta mı artık neyse. Bayağı bir iriler. Böyle şeyler de olabiliyor bu bölgede.
Eşekler sizi. Hadi. Şu Arap bir tane paçası beyaz olan Arap'ın kardeşi. Yani aynı soy kuşlardan Arap. O Araplardan. Ama biraz özürlü gibi uçuyor tabi. Şöyle zoom'u da sonuna kadar açmışım. Ben de kuşları niye göremiyorum diyorum. Anlatıyoruz da ne anlatıyoruz? Havada kuş yok. Yoruldunuz bittiniz tabi. Aferin sana boz. Yoruldular bittiler. Şöyle geçeyim de insinler. Rüzgar çok yoruyor. Zaten gözleri yerde, uçmak istemiyorlar rüzgardan dolayı. Arap limon boz. Aferin sana boz. Viraj alamayıp tele vuracaklar neredeyse. Evet, aferin size, hadi bakalım. Boz ne oluyor? Ha, boz da geldi. Hadi in eşek, inemedim mi lan? Sanki oyuna binmiş kuş gibi geziyor. Limon da burada. Bunların bu heyecanlı halleri beni benden alıyor. Eşek sıpalar. İn bakalım hadi. Geliyor geliyor, inemiyor kuş. İyi, taklayı da hızlandırmış. Siz hedefte bekleyin. Aferin. Taklayı hızlandırmış, aferin. Sıka girer yakında bu. Ben size söyleyeyim. Sıka girer yakında. Aferin. İyi. Aferin sana. <coughs> Aferin sana. Limon da geldi. Geçti. Böyle de bir grup kaldırdım şimdi. Bunlar da en ufaklar. En son aldığım yavrular. Aferin size.
Şu anda yüklenmiyorum bunlara. Hem kanat alıştırıyorlar hem de hedef eğitimlerini pekiştiriyorlar. Biraz daha tam tüyden çıksınlar iyice, yani kanat kuyruk bir olsun. Ondan sonra zaten zamanı geldiğinde kendileri başlayacaklar. Kendileri sökülecekler. Şu anda zorlamıyorum. Bakın kuyrukları falan zaten eksik bayağı. Şu anki konumumuz bizim hani sağlıklarını muhafaza etmek. Kanatları tutulmasın, açılsın. Hedef eğitimini verelim bu arada. Amacımız o. Bakın hepsi bahçeye indiler. Hepsi bahçeye indiler. Hiçbir sıkıntı yok Allah'a şükür. Evet. Bu videomuzu da burada sonlandırıyorum dostlar. Yine yavru uçum videosu oldu. Kendinize çok iyi bakın. Ekelere daha henüz başlamadım. Çünkü hala e, kanatları tam kurumamış. Kontrol ediyorum da günlük. Daha tam kurumadı. O yüzden acele de etmiyorum zaten. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlığınıza dikkat edin.